Almanya'da koronavirüsle mücadelede izlenen yol iktidar ortağı Hristiyan Birlik Partilerine desteği güçlendirdi. CDU ve CSU'ya halk desteğinde 2 puanlık artış var. Almanya'da Başbakan Angela Merkel hükümetinin koronavirüs salgınının yönetimi seçmenin muhafazakar bloğa olan desteğini artmasına neden oldu. Bu ırkçıların oylarının da düşmesi demek.
Vielen Dank, Frau Bundeskanzlerin, meine Damen und Herren. Unser oberstes Ziel ist und bleibt es, die Ausbreitung des Virus in Deutschland und in Europa.
Merkel'in kriz yönetimi muhafazakarlara desteği artırdı. Forsa Enstitüsü'ne yaptırılan ankete göre Merkel'e destek bir hafta öncesine kıyasla 2 puan artarak %39'a ulaştı. Diğer büyük anketlerde hiç bu kadar yüksek seviyeyi görmeyen muhafazakar bloğa destek 2017'de yakalanan %32.9'luk oranı da geride bıraktı. Muhafazakar bloğun koalisyon ortağı Sosyal Demokratlara olan destekte ise düşüş var. Alman seçmenin bu partiye desteği 1 puan gerileyerek %16'ya düştü. Muhalefetteki Yeşillere desteğin de 1 puan düşerek %15 seviyesinde olduğu bildiriliyor. Almanya, Cuma günü koronavirüs salgınında yayılma hızının frenlendiğini açıklamıştı. Almanya Sağlık Bakanı, salgının yeniden kontrol altında ve kontrol edilebilir durumda olduğunu duyurmuş, günlük vaka sayısının yavaşladığını ve virüsün yeniden bulaşma değerinin 0.7'ye gerilediğini bildirmişti. Bu, enfekte olmuş bir kişinin ortalama olarak bir başka kişiye virüsü bulaştırmadığı anlamına geliyor. Robert Koch Enstitüsü'nün son verilerine göre Almanya'da 3609 yeni vaka tespit edildi. Böylelikle ülkedeki vaka sayısı 137.439'a yükseldi. Toplamda can kaybı ise 4110 oldu. Enstitünün verdiği bilgilere göre şimdiye kadar toplam 85.400 kişi de iyileşti.
Aber gerade bei schwereren Verläufen, etwa einer Lungenentzündung und dem, was dann auch an Intensivmedizin und Beatmung.
Tabii bu hükümete olan destek, koalisyon partilerine olan destek hem hükümetin başarılı bir şekilde pandemi konusundaki mücadelesi hem de Müslümanlar ve gayrimüslimler arasındaki dayanışmanın artması buradaki ırkçı oyların düşmesine sebep oluyor. Yani bir dahaki seçimlerde ırkçılar öyle eskisi gibi oylar alamayacaklar. Yabancıları tanımaya başladı.